Ayakkabım çok kötü. O zaman yeni şapkam kayıyor benim şapkamı takamıyorum. Bak, üstüme halime bak. Ha, çok sıra olmuşum. Bir gün partane yapacağız. Ama sen burada dur, tamam. Yemeğim. Oturayım. Sakın yaramazlık yapma. Nasıl? Baba, telefon seyredebilir miyiz?
Nereden çıktı kızım telefon?
Sen söyledin ya.
Ben şu anda ama seni çekiyordum. Sen ne güzel oynuyordun. Ben de seni çekiyordum. Git biraz daha oyna.
Ne? Geldim. Tamam. Aa, bu ne? Bunu kim yaptı ya? Bakalım bakalım maca maca. Yapıştırdım. İyi, ayağımı geldi. Uçuyorum. Ha, polisler geldi. Çok sakın sakın. İyi. Bir.
Asya, senin yüzünü kim boyamıştı?
Abla.
Neden izin verdin ama hiç güzel yapamamış.
Güzel yapmış.
Maymuna dönmüşsün.
Maymun dönmemiş.
Neye dönmüşsün?
Kelebeğe.
Saçların da kötü olmuş. Hadi bay bay de kapatalım.
Bye bye. Bakalım bir.
Bugün günümün önemi ne? Bugün günlerden ne? Bugün ne var önemli bir gün?
Kim ya? Babalar Günü.
Tamam, o zaman bir kutla bakalım.
İyi ki doğdun. <laughs>
Bütün babaların babalar günü kutlu olsun de.
Bütün babalar günü kutlu olsun. Bye bye.